Sevgili onuncu sınıflarım, hepinize yeniden merhabalar. Şu an arkadaşlar o kadar huzurlu bir şekilde size ders anlatacağım ki çünkü nihayet kitabımız matbaaya gitti. Size de tam bütün halini göstermek istiyorum. Bakın kapağıyla her şeyle şu an önümüzde duruyor. Peki biz nerede kalmıştık? Bu kısımları zaten detaylı bir şekilde konuşuruz sonraki videolarda. Biz üçgende alanı işliyorduk. Üçgende alanla ilgili bir giriş yapmıştık. O girişte tabanları eşit olan üçgenlerin alanlarına baktık. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlarına baktık. Peki bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar. Bugün paralel doğrular arasında kalan üçgenlerin alanlarına bakacağız. Zaten doğru gösteriyorum değil mi? En son bu örneğimizi yapmıştık. Sıradaki örneğimizde paralel doğrular arasında yer alan ortak tabanlı üçgenlerin alanı. Bunların özellikleri neler diye sorarsanız tabii ki bir konu anlatımımız yok. Biliyorsunuz ki Maarif modelde ne yapıyoruz? Uygulamalar üzerinden konuyu kendimiz inşa ediyoruz. O zaman arkadaşlar girişimizi yapalım. Neymiş paralel doğrular arasında yer alan ortak tabanlı üçgenlerin alanları arasındaki ilişki, bunu görelim. Aşağıdaki şekilde D bir ve D iki paralel doğruları arasına yerleştirilen ve ortak tabana sahip olan üç tane üçgenim var. Bunlar A B C, D B C ve E B C üçgenleri görelim. A B C, D B C ve E B C üçgenlerimizi gördük. Ne oluyormuş burada? D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklık yedi santim. Bunlar arkadaşlar paralel doğrular olduğu için paralel doğrular arasında nereden ölçersek ölçelim uzaklıklar eşittir. Bu uzaklığı istediğimiz yere yazabilirdik yedi santim diye devam ediyoruz. Bize bir de ne verilmiş? Bakın B C uzunluğu verilmiş dört santim olarak. Onu da yazmış olduk. Şu yediyi aşağı alalım. Neler soruluyor peki? Olduğuna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A B C, D B C ve E B C alanlarını tabloyu doldurarak hesaplayınız. Tamam arkadaşlar bakalım. A B C üçgenimiz burada. Tabanı dört birim olan, yüksekliği de yedi birim olan bir üçgen, gördünüz mü? A B C'nin yüksekliği yedi birim, tabanı dört birim. Peki D B C'ye bakalım. D B C üçgenimiz burada. Bu arada yedinin dışarıda yazması sizi rahatsız etti mi? Yani isterseniz burada yazın. İsterseniz A B C üçgeninin doğrudan içine de yedi birim yazabilirsiniz. Hiçbir farkı olmayacaktır. Yalnız D B C üçgeninin tam olarak D köşesinden indiğiniz yüksekliği üçgenin içerisine düşemez, öyle değil mi? Geniş açılı üçgen olduğu için yükseklik dışarıda olacak yedi. Ama burada görülen o ki taban dört, yükseklik yedi, dört ve yedi mi? Buraya da aynen yapıştırıyorum. E B C üçgenine baktığım zaman orada da yine geniş açılı bir üçgen görüyorum. Yani E'den indiğim dikme yine dışarı düşecek. Yani yine aslında tabanı dört birim, yüksekliği yedi birim olan bir üçgen gördüm. Peki bunların alanlarını hesaplayalım.
Nasıl hesaplayacağız? yedi çarpı dört bölü iki yapacağız. Çünkü alan hesaplarken taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. on dört oldu alanımız. Arkadaşlar altta da aynı veriler söz konusu olduğu için direkt olarak kopyalayabiliyorum. Zaten taban aynı, yükseklik aynıysa alanlar da aynı gelecektir. Yani hepsinin birbirine eşit olduğunu buldum. Peki iki de bana ne diyor? Birinci adımda elde ettiğiniz değerlerden yola çıkarak paralel doğrular arasındaki ortak tabana sahip farklı iki üçgenin alanlarının nasıl değiştiğine dair genellemenizi yazınız diyor. Biz de ne diyeceğiz? Tabanları aynı olan üçgenlerin tabanları ortak. E zaten paralel iki doğru arasında oldukları için yükseklikleri de ortak. O zaman alanları da ne gelecektir arkadaşlar? Eşit gelecektir. Şurada bir kısaltma yapmak istiyorum. Paralel doğrular arasında ortak tabana sahip farklı iki üçgenin alanları nedir diyeceğiz. Buradan bir tane ok çıkaralım, bana kolaylık olsun. Birbirine eşittir diyeceğiz. İsterse üç tane üçgen olsun, dört tane olsun, beş tane olsun. Fark eder mi? Hayır, burada üç tane vardı. Hepsi birbirine eşit çıkacaktır arkadaşlar. İsterseniz bunları uzatın. Buradan başlayın. B C tabanınız olsun. Bakın buraya kadar götürün. Ama taban B C ise buraya çizdiğim ve içini boyadığım üçgenimin alanı da yine ne olacaktır? İşte burada hesapladığım on dört birim olacaktır sanıyorum, anlaştık. O zaman üçüncü soruya geçelim. Genellemenizden yararlanarak aşağıda verilen eş dikdörtgenler içinde yer alan sarı renkli alanların büyüklüklerini kıyaslayınız. Çok güzel bir soru. Neden çok güzel arkadaşlar? Çünkü burada dikdörtgenler var ya, dikdörtgenlerin de kenarları birbirine paralel olduğu için yukarıda yaptığımız genellemeyi burada da kullanabileceğiz. Şu şekilde olacak çünkü bakacağız mesela buradaki dikdörtgenler eş ya, uzun kenarına A dediysem burası da A olacak, burası da A olacak, burası da yine A olacak. Yani bu üçgenlerin aslında tabanlarının eşit olduğunu buldum. Şimdi gelin arkadaşlar yüksekliklere geçelim. Yüksekliği de buraya bakalım mesela kısa kenara B dediğimizde yükseklik B kadar olur. E burada da B, buraya geldin B. Yine burada da B çıktı. Dolayısıyla alanlarını bulduğunda A çarpı B bölü iki olarak bulacaksın ya. Alanlarının ne olduğunu söyleyeceksin. Yine arkadaşlar az önceki gibi kısaltmamı yapıyorum. Sarı renkli alanların büyüklükleri ne gelecektir? Birbirine eşit gelecektir. Her birine S diyebiliriz. Hatta onun da A çarpı B bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Nereden söyledik? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden söyledik. Hatta size şunu da söylemek istiyorum. Eğer dikdörtgenim bu eş dikdörtgenlerden bir tanesinde alan bu şekilde bölünmüş olsaydı zaten kenarlarım B ve A'ydı ya, tam tersi olmalıydı. A ve B'ydi.
O zaman yine ben buradaki alanı A çarpı B bölü iki olarak bulmaz mıydım? Bulurdum. O da neydi? Dikdörtgenin alanının tam olarak yarısı. Yani burada şunu da görmenizi istiyorum. İçeride oluşturduğum üçgenler dikdörtgenimin alanının da aynı zamanda yarısıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Dikdörtgeni aldınız. İster buradan üçgen yapın, ister bu şekilde yapın, ister bu şekilde yapın, ister bu şekilde yapın. Burada çizdiğim bütün üçgenlerin tabanları ve yükseklikleri aynı olduğu için bu üçgenlerin alanları da birbirine eşittir. Aynı zamanda nedir? Bunu da not alalım bence. Dikdörtgenin alanının yarısı kadardır diyebiliriz ve böylelikle arkadaşlar bu uygulamamızı da bitirmiş olduk. O zaman bir örnekle taçlandıralım. Aşağıdaki şekilde A B C bir dik üçgen. D E ile B C paralel olarak verilmiş. Zaten arkadaşlar bakın burada paralellik var. B D on üç verilmiş, işaretlenmiş şekil üzerinde A E on dört verilmiş. O da gösterilmiş. Sorulan şeye odaklanmanızı istiyorum. D E F üçgeninin alanı soruluyor. Bir soruda hem paralellik varsa hem alan varsa yukarıda elde ettiğim özelliği uygulayacağım demektir bu. Yani paralelliği gösterelim. Nasıl gösteriyorduk paralelliği? Oklarla D E ile B C birbirine eşit. O zaman ben burada özelliğimi kullanacağım ama onu neden kullandığımı öncelikle söylemek istiyorum. D E F üçgeninin alanını tamamen doğal yollarla bulmak istesen, yani doğal yollar dediğim ne? Taban ve yükseklik. Taban çarpı yükseklik bölü iki yapmak istiyorsun. Bunu düşünelim. Tabanın ne? Örneğin D E'yi aldın diyelim. Burada bir yüksekliğe ihtiyacın olmalı. Öyle değil mi? Elinde var mı? Yok. Taban çarpı yükseklik olmadığı için alan bulamıyorsun. Alan bulamadığın için çare arıyorsun. Çare ne? Çare buradaki veriler ama sana şu an yakın değil, üçgenine yakın değil. Onları taban ve yükseklik olarak kullanamıyorsun. Kullanamadığın için de az önceki özelliği uygulamaya çalışacaksın. Ama lütfen dikkat et. Tabanı değiştirmeyeceksin, yüksekliği değiştirmeyeceksin. Bu ne demek? F köşesini alıp B C üzerinde ne yapabilirsin? Kaydırabilirsin demek. Kaydırdığın zaman yükseklik değişmeyecektir. Öyle değil mi? Bakın tabanı da değiştirmiyorum. Yüksekliği de değiştirmiyorum. Çizdiğim üçgenlerin her birinin aslında alanı nedir? D E F kadardır. Yani buradan çizdiğim bir üçgenin alanı D E F kadarken buradan çizdiğim üçgenin alanı da yine ne olacaktır? D E F kadar olacaktır. Ben şimdi on üçe yakın bir üçgen çiziyorum. Hem de o üçgenin alanı D E F'ye eşit olsun. Gördünüz mü? on üçe tamamen yaklaştırınca üçgenin bu hale geldi. Alanlar eşit midir? Kesinlikle eşittir. Tabanlar ve yükseklikler eşit. O zaman tabanım ne? on üç. Yüksekliğim kaç? Dışarı düşmüş bakın. Önemli değil. Yüksekliğim sonuçta orada duruyor. Şunu doksan yapmak istedim. on dört. O zaman bu üçgenin alanı on dört çarpı on üç bölü iki olacaktır arkadaşlar. Yani yedi çarpı on üçten kaç olacaktır? doksan bir metrekare olacaktır. Eğer tam olarak göremediyseniz Size şöyle bir kolaylık da sağlamak isterim. Ne yapacağım? Kopyalayacağım. Şu şekilde, hayır, görsel olarak yapıştırmam gerekiyordu ve döndüreceğim ki daha rahat bir şekilde anlayalım. Şimdi neydi bizim için? Şöyle biraz daha döndürmem lazım. Nerede göremiyorum? Evet. Şimdi arkadaşlar görün. B C ile ne birbirine paraleldi? B C ile D E paraleldi. Aldınız F'yi buraya getirdiniz. O zaman üçgeniniz de buna dönüştü. Paralel doğrular arasında yaptığınız için bu işlemi alanınız değişmedi. Bu da D E F'nin alanı kadar ama artık görünüz tabanı on üç, yüksekliği ise dışarıda on dört birim olan bir üçgen yakalamış oldunuz. Bu kadar detaylı açıklamamın sebebi evet çok kolay bir soru gerçekten. Ama yine de göremiyor olabilirsin şekilden dolayı. Tabanı on üç olan, yüksekliği on dört ve üçgenin dışında olan bir üçgen alanı yapmış olduk diyerek arkadaşlar yeni uygulamamıza geçiyoruz. Peki burada ne yapacağız? Paralel doğrular arasında yer alan ortak tabanlı üçgenlerin ortak olmayan bölgelerinin alanlarını bulacakmışız. Gayet kolay olacak çünkü zaten uygulama bizi adım adım yönlendirecek. Aşağıdaki şekilde D bir ve D iki paralel doğruları arasına tabanları A D olacak şekilde yerleştirilen A B C ve D B C üçgenleri verilmiştir. Burada tabanlarının A D ya da B C olması kısmı önemli değil. Önemli olan arkadaşlar bunların paralel iki doğru arasına tam sığacak şekilde yerleştirmeleri. Yani A D yazması kafanızı karıştırmasın. A C ve B D kenarlarının kesişimi olan E noktasının D iki doğrusuna olan uzaklığı yedi santimmiş. Hemen buradan E noktasından D ikiye bir uzaklık çekiyorum ki uzaklık dediğimde aklıma ne geliyor daima? En kısa uzaklık olan dik uzaklık yedi birim. D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklık, yani şuradan tam D noktasından inersem istediğim yerden ineyim aslında fark etmeyeceğini söylemiştim. O D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklık dokuz birimdi. B C'nin uzunluğu ise, yani B C benim aslında tabanım olmuş oluyor. altı birim oldu. Tamam. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Öncelikle tablo birde verilen boşlukları doldurunuz. Ardından bu tabloda elde ettiğiniz verilerden yararlanarak tablo ikideki eksik kısımları tamamlayınız. Tamam. Tablo biri nasıl dolduracağım? Evet, şu anda gayet güzel gözüküyor. A B C, D B C ve E B C üçgenlerinin yüksekliklerini ve tabanlarını elde etmem gerekiyor. Sırayla gidelim arkadaşlar. A B C üçgenine baktığınızda tabanı altı birim gördünüz. Yüksekliği ise nedir? dokuz birimdir. Çünkü buraya da dokuz birimi yazabilirim. A B C'nin yüksekliğidir o. dokuza altı yazdım. D B C üçgenine geldiğim zaman D B C de aslında A B C ile aynı alana sahiptir. Çünkü aynı tabana sahiptir. B C tabanına ve yüksekliği de aynıdır. dokuz. O zaman dokuz ve altıyı D B C için de yazdım.
E B C'ye geldiğimde E B C yine tabanı B C olan ancak yüksekliği daha kısa olan bir üçgen. Yüksekliğini görüyorsunuz. O da bize verilmişti. altı. O zaman yüksekliğe yedi, tabana altı yazdım. Şimdi alanları hesaplıyorum. A B C üçgenin alanı dokuz çarpı altı bölü ikiden sadeleştirmemi yaptım. yirmi yedi birim kare oldu. Yani santimetre kare oldu soruya göre. D B C'nin alanı da zaten tamamen aynıydı. O yüzden çoğaltarak burada tembellik yapmak istiyorum. Son olarak E B C üçgenin alanını bulacağım. Orada da yedi çarpı altı bölü iki yapacağım. Yani oraya da yirmi birimi yazacağım. Çok güzel. üç tane üçgenimin de ne yaptım arkadaşlar? Alanlarını elde etmiş oldum. İsterseniz gelin bunu kopyalayalım ve buraya yanımıza taşıyalım. Çünkü ne yapacağız? Burada tablo ikiyi dolduracağız. Tablo ikide benden A B E ve D E C üçgenlerinin alanlarını istemiş. Şimdi onlar bende yok. O yüzden gelin buraya. Neydi? A B E, D E C. A B E burası. D E C burası. Hani o ortak olmayan alanlar vardı ya. Bu benim iki tane üçgenim. Bunların ortak alanı aslında tam olarak bu kısımdır, öyle değil mi? Ortak olmayan alanlar da işte buralardır. Biz onları bulmaya çalışıyoruz şu an. Peki nasıl buluruz arkadaşlar? A B C'nin alanını bulduysak eğer, buradaki A E B'nin alanını nasıl bulurum? Bunu soruyorum. Tabii ki A B C üçgeninin alanından E B C üçgeninin alanını çıkararak bulurum, öyle değil mi? A E B'nin alanını ya da A B E'nin alanını A B C'nin alanından eksi neyi çıkarırım dedim? Alan E B C'yi çıkararak bulurum. Yani isterseniz bu şekilde hiç uzatmayayım. Zaten ne olduğunu anlamış olduk. Burada değerleri var. Silmeseydim vardı yani. Şu şekilde sileyim. Değerleri buradan bana lütfen söyleyin. Yaklaştırayım size. A B C üçgenin alanı yirmi yedi. E B C üçgenin alanı yirmi bir. O zaman ben buraya ne yazacağım? yirmi yedi eksi yirmi bir yazacağım tabii ki. Yani altı santimetre kare olarak bulacağım. Peki D E C için bir şey değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü o da nedir? D B C üçgeninin alanından E B C üçgeninin alanının çıkmış hali de bana burayı yani D E C'yi verecektir. O zaman geldim buradan. D B C zaten A B C kadardı. Yani yirmi yedi idi. Ben ne yapacağım? yirmi yedi eksi yirmi bir yapacağım. altı santimetre kare olarak bulacağım ve tablomu doldurmuş oldum. O zaman arkadaşlar çıkarımımız ne? Tablo ikideki değerlerden yola çıkarak, yani buradaki tablomuzdan yola çıkarak aşağıda verilen genellemedeki boşluğu tamamlayacağız. Paralel doğrular arasındaki ortak tabanlı iki üçgenin ortak olmayan alanları elbette burada bulduğumuz gibi nedir diyeceğiz? Birbirine eşittir deyip arkadaşlar bu uygulamamızı da bitirmiş olacağız. Hemen yeniden üstünden geçelim mi? Ne yaptık? Ortak olmayan bu iki tane bölgenin alanını bulmak için A B C'nin alanından E B C'nin alanını çıkardık veya D B C'nin alanından E B C'nin alanını çıkararak aslında bu iki tane alanın daima birbirine eşit olduğunu gördük. Karşımıza çıkan bütün şekillerde bu özelliği güvenle kullanabileceğiz. Tıpkı bu örneğimizdeki gibi. Okuyalım sorumuzu. Aşağıda içinde birbiriyle aynı biçim ve boyutta on iki tane fiyonk bulunan bir kutunun üstten görünüşü verilmiştir. Tamam. Şekilde görülen siyah alanların tamamı kutudaki fiyonkların her birini temsil etmektedir. Bu yani arkadaşlar bunun tamamı bir tane fiyonkmuş. Kutunun tabanı boyu sekiz, eni on santim olan bir dikdörtgendir. Enimiz yatay, boyumuz dikey. Buralara değerlerimizi yazdık. A E D noktaları ve B E C noktaları doğrusaldır. Bu niye verildi arkadaşlar? A E D eğer doğrusal olursa veya B E C doğrusal olursa benim çizdiğim bu şekilde otomatik olarak üçgen olmuş olur. Hani bazı geometri sorularında bir şeyler veriliyor ama neden verildiğini anlamıyoruz ya. İşte bu B E C eğer doğrusal olmasaydı, örnek veriyorum burada olsaydı E ne olacaktı? Burada ben artık bunları birleştirerek bir üçgen değil dörtgen elde etmiş olacaktım falan. Burada denmek istenen o yani. Devam edelim. sekiz ve onumuzu yerleştirdik. A E D B E C doğrusal dedik. A E B üçgenin alanı verildi. Çok önemli. yirmi beş santimetre karemizi de buraya yazdık. Lütfen ekrandan gitti diye unutmayalım ki kutunun içerisinde on iki tane fiyongumuz var. Bir adet fiyongun santimetre kare maliyeti de on T L'ymiş. Bu bana birazdan lazım olacak. Olduğuna göre bir kutu fiyongun toplam maliyetini bulunuz. Kutunun maliyetini dikkate almayın diyor. Şimdi yorumlamaya başlıyorum. Elimde burada üstte görünen bir tane fiyonk var. Bunlardan kutuda on iki tane var. Ben bunların adet fiyatını, tane fiyatını bulursam on iki ile çarparsam sorunun cevabına ulaşmış olurum. Peki bunları nasıl bulacağım? Bunları bulabilirim. Az önceki yaptığım genellemeden yola çıkarak bulabilirim. Çünkü bu iki tanesinin alanı öncelikle nedir? Birbirine eşittir. İkincisi de arkadaşlar bu alanları bulmanın aslında kolay bir yolu var. Az önce şu sorudan hatırlayın. Sizi buraya götürmek istiyorum. Burada şu üçgenin alanının ne olduğunu söylemiştik. Dikdörtgenin alanının yarısı kadar olduğunu söylemiştik. Tamam. Burada o zaman A C B üçgeninin alanının da tam olarak bana verilen dikdörtgen alanının yarısı olduğunu görebildiniz mi? Elbette gördünüz. Çünkü yüksekliği sekiz birim, tabanı on birim, çarpı ikiye böl. İstersen oradan yap. Yani nedir? Yazalım onu da. Alan A C B mesela alan A B C D bölü ikidir. Yani sekiz çarpı on bölü ikiden kırk birim karedir. Bunu söyleyebilirim. Peki zaten bunu söyledikten sonra arkadaşlar şu kısmında farklı renkte bir kalem seçmeliyim sanırım. Ne seçelim? Sarı seçelim. Buradaki A C E üçgeninin de bu arada benim şarjım mı bitti?
Hayır, ama ne yazsam yazılmıyor buraya. Tekrar deneyeyim şununla. Sarıyı seçelim. Hatta beyazı seçeyim. A C E üçgeninde ne yazacağım bu arada? A C B'nin tamamı kırk. Alt kısım yirmi beş. Buraya ne kalır bana söyleyin. on beş kalır. Aynen öyle. on beş santimetre karelik bir alan kalır. Peki aynısı zaten buradaki D E B üçgeni için de geçerliyimdir. Tamamı kırk birim kare, alttaki yirmi beş ise üstteki on beş ya da direkt şunu de. Burası on beş ise diğer tarafta on beş olacaktır. Çünkü ben onların yukarıda birbirine eşit olduğunu zaten görmüştüm. Tamam. Toplamda o zaman fiyonklarımın alanı ne olmuş oldu arkadaşlar? Kaç santimetre kare? otuz santimetre kare. otuz santimetre karesine maliyet on T L'ydi ama ne maliyeti? Santimetre kare maliyeti. O zaman otuzu onla çarparak neyi bulabilirim? Bir tane fiyongun maliyetini bulabilirim. Yani şu santimetre kareyi yok etmek istedim. otuz çarpı otuz santimetre kare çarpı arkadaşlar ne yapacağım? on T L yapacağım. Böylelikle üç yüz T L olarak bir fiyongun maliyetini elde etmiş olacağım. Ben de bunlardan kaç tane vardı? Kutu içerisinde on iki tane vardı. Hatta kutu da ücretsizdi. O yüzden on iki ile üç yüzü çarpmam yeterli olacaktır. üç bin altı yüz T L olarak bir kutu fiyongun ne yapmış olduk? Maliyetini elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem bir bağlam içerisinde öğreniyoruz. Yani hem aynı zamanda bir problemi çözmüş oluyoruz. Öğrendiğimiz şeylerin günlük hayattaki kullanımını öğrenmiş oluyoruz. Hem de konunun özelliklerin nereden geldiğini öğrenmiş oluyoruz. Eğer bu arada anlamadığınız noktalar varsa arkadaşlar sormaya çekinmeyin. Aklınızda soru işareti kalmaması gerekiyor. Görüyorsunuz ne kadar inceleyip sık dokuyoruz. Bunların her biri arkadaşlar sağlam bir şekilde öğrenmeniz için başta biraz fazla çaba gösteriyoruz. Evet, ama sonrasındaki iş yükümüzü de oldukça azaltıyoruz. Eğer anlamadığınız kısımlar varsa gerçekten sormalısınız. Aklınızda herhangi bir soru işareti kesinlikle kalmamalı arkadaşlar. Zaten Maarif modelinde bizden istediği bu. Sorarak, sorgulayarak bir şeylerin nereden geldiğini anlayarak öğrenmek. Bu şekilde sağlam bir şekilde öğrendiğimizde aslına bakarsanız yazılı zamanlarda ekstradan çalışmaya gerek kalmayacak. Sadece üstünkörü bakıp sorular çözüp yazıya hazırlanabileceğiz. Sağlam öğrenmenin faydası da bu. Bu arada arkadaşlar eğer derslerimden faydalanıyorsanız kanala abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yazarak bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ben de görüyorsunuz ki çok emek veriyorum. Çünkü gerçekten başarıyı elde etmek için kolay bir yol yok. Hepimiz çaba göstereceğiz ama önemli olan birbirimizi bu zor yollarda desteklemek. Bence birlikte üstesinden geleceğiz. Matematikten korkmanıza en azından gerek yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki o zaman devam ediyorum. Son sorumuz bu zaten arkadaşlar. Bir tane daha örnek çözeceğiz. O benzerlikle ilgili olan uygulamamızı bir sonraki derse bırakacağım. Bu örneğimizde yine aslında az önceki genellememizi pekiştirmiş olacağız. Bakalım yanda ne varmış? Kamp alanında yürüyüş yapan Aykut ve Erhan isimli iki arkadaşın belirli bir anda el feneriyle aydınlattıkları alana ait bir görsel verilmiştir. El fenerlerinin patikaya olan uzaklıkları eşit ve elli santimdir. Çok güzel. Arkadaşlar o zaman ben buradan el fenerinden bir dik indiğim zaman patikaya buradan da aynısını yaptığımda bunların elli santim olduğunu söyleyebilirim. elli elli mi yazdım? Tamam. El fenerlerinin patikada aydınlattıkları mesafe ise kırk santimdir diyor. Yani bana tam olarak aslında bakın şurada aydınlatılan mesafe burası, orayı vermiş oluyor. Buraya da arkadaşlar geliyorum. kırk birim yazıyorum. kırk santimi yazdım. Fenerlerin ortak olarak aydınlattığı alan altı yüz santimetre kare olduğuna göre yalnızca bir fener tarafından aydınlatılan alanların toplamını bulunuz. Ortak olarak aydınlatılan alan nedir arkadaşlar? Aslında şu değil midir? Bakın bu uzaklıklar birbirine eşit ya. O zaman ben bu el fenerlerinden geçen doğruyu çizsem patikayla bu doğru birbirine ne olur? Paralel olur. Çünkü paralel doğrular arasındaki uzaklık her zaman aynıdır. İşte bu yüzden bu benim az önce öğrendiğim paralel doğrular arasındaki üçgenlerin oluşturduğu ortak alan ve ortak olmayan alanlar vardı hatırlarsanız. Onunla ilgili bir problem olmuş oluyor. Şimdi bana söyleyin. Benim bulmak istediğim yerler burası ise ben şunu yapamaz mıyım? Bu üçgenimin alanının tamamını bulurum. Buradakinin alanını da biliyorsam eğer bütün alandan alttaki alanı ne yaparım? Çıkarırım. Bir tanesini bulmam yeterli olur mu? Elbette olur. Neden? E çünkü bu ikisi birbirine eşittir de ondan. Eğer sen istersen buradaki üçgenin alanından alttaki üçgenin alanını çıkararak burayı ekstra işlem yaparak da elde edebilirsin ama bunların eşit olduğunu bilmen önemli. Yani ne demek istiyorum? Burada altı yüz santimetre kare isterseniz gelin buraya yazalım. elli çarpı kırk santim bölü iki yaparak bu üçgenin tamamının alanını bulacağım. elli çarpı kırk bölü ikiden kaç olarak bulurum? bin santimetre kare olarak elde etmiş olurum. Tamamının alanını altı yüz santimetre karelik kısım aşağı düşüyorsa arkadaşlar üst kısım ne olacaktır? bin santimetre kare eksi altı yüz santimetre kareden dört yüz santimetre kare olacaktır. Buraya dört yüz yazıyorum. Aynı mantıktan dediğim gibi işlem yaparak da bulabilirsiniz veya direkt olarak buraya dört yüz santimetre kareyi de yazabilirsiniz. Buna göre yalnızca bir fener tarafından aydınlatılan alanlarda dört yüz, dört yüz ne olmuş oldu? sekiz yüz birim kare olmuş oldu. Yani bize sorulan aslında ortak olmayan alanları bul demekti. Problem üzerinden de Bunu uygulamış olduk ve böylelikle arkadaşlar en azından şimdilik bu dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Söylediğim gibi sorularınız varsa, kafanıza takılan bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Dersleri daha verimli işlemem için öneride bulunmak isterseniz de her zaman arkadaşlar olumlu veya olumsuz hiç fark etmez. Yapıcı olduğu sürece her türlü önerinize, görüşünüze açığım. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize keyifli çalışmalar diliyorum.